Az dönsünler. Kes biraz yenge, kes. Kes de çek.
Küçük olsun.
Şurayı kessene şöyle. Yavaşça bana doğru. Bu yöne.
Sezonumuz başladı. E, Lamas limonu e, hem depolama hem ihracat. Şu anda depolama olarak, hani depolama dediğimiz yatak dediğimiz limon. Yatak limon dediğimiz limonlar şu anda kesimi başlandı. Belli bir e, şeyden geçtikten sonra bunları, eskiden limonların çoğu Ürgüp'e gidiyordu. Şu anda yüzde elli yüzde altmışı Mersin'de kalıyor. Mersin'de, Erdemli'mizde, Mersin'de soğuk hava depolarında tesis olarak kalıyor. Bunların da kaldıktan sonra, hasat dönemi bittikten sonra bu yatak limonu dediğimiz limon hem iç piyasaya hem ihracata belli şey geçtikten sonra ürünlerimiz sevkiyata başlıyor yani.
Lamas limonun e, dayanıklı süresi bunun hasat dönemi yeni başladı. Biz bunu başladığımız zaman bu limonu biz nereden baksın beş ay altı ay limonu dayanıyor. Hem yani bu Ürgüp depolarında ve soğuk hava depolarında nasıl dayanıyor? Biz şimdi hasat dönemi başladıktan sonra belli bir şey geçtikten sonra bunları depolama işlemi yapılıyor. Hasat dönemi bittikten sonra da dalda limon bittikten bunları çıkarıp belli bir sezonda hem ihracata hem iç piyasaya sevkiyatını yapıyoruz. Şu anda bizim ülkelerimiz Rusya, Ukrayna, Azerbaycan, Ermenistan'a bile gidiyor. Ukrayna, Bulgar, Romanya, Balkan ülkeleri, özellikle şu an Türkmen, Türk, e, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan hemen hemen yani e, tüm bu şey ülkelerimize sevkiyatımız, ihracatımız vardır yani. Şimdi Mayer'le e, limonla Lamas limonun farkı biraz daha farklı. Mayer limon yatağa gelmeyen, sezonda bu turfanda çıkan ve e, sezonu geçtiği zaman dayanmayan bir limon. Mayer limon Adana'da üretimi biraz fazla, rekolte fazla olduğu için bu sene düşük. Yani nasıl diyelim sana, dalda beş yüz lirayla bir lira arasında. Ama Lamas limonun sezonu başladı. Lamas limonunun özellikleri dalda bekletebiliyorsun, depolayabiliyorsun, daha uzun yola dayanabiliyor. Onun için Lamas limonun sezonunda şu anda fiyatlarımız da beş lira civarında dal, dalda çiftçilerimize fiyatı açılmış durumda. Evet, şu anda hükümetimizin, e, bakanımızın ve Tarım Bakanımızın ve şeylere, şeylere bir lira desteği olmuştur. Bunun da biraz da yansımaları çiftçimize burada, yani e, Mayer limondan sonra tikenli Lamas limonun başlaması sebebi biraz e, piyasaya can vermiştir. Hareketlik getirmiştir.
Yani desteğin arttırılması gerekir mi?
Tabii desteğin arttırmaz. bin lira az ama destekte Tarım Bakanımızın, Cumhurbaşkanımızın biraz daha destek verse, iki bin lira verse, tabii bu fiyat beş liraysa bu fiyatların yedi sekiz liraya çiftçiye biraz daha destek olacağına ümidimiz var. Daha da istek olacağına, daha da istekli olacağına inanıyoruz.
Erdemlimizin
Erdemli'mizin tescilli Lamas limonu hasat ediyoruz. Burada genellikle bayanlarımız çalışıyor. Bayanlarımız küpelere limonları döktükten sonra sergiye götürüyorlar ve orada boy ayrıştırma yapılıyor. Biz burada ekmeğimizi kazanıyoruz. Hem üreticiler hem tüketiciler kazanıyor.
Para kazanacağız bu işte, uğraşıyoruz dağlarda. Ben de şeydi, altmış yaş.